Turnuvadaki yeni oyunlar. Az önce videonun kaydı bitmişti. Ondan dolayı tekrardan başlattım. Bakalım inşallah bu da bitmez. Atı oynuyor. Atı oynuyorum. Evet. Oynuyor. Fili oynuyorum. Birazdan vezir arkasına saklayacağım. Evet. Yerse yesin o beni. Ben onu yemeyeceğim. Şuradan bir alet kazancı yapmaya çalışacağız. Dürtükledim. Yerse vezirle yiyorum. Yerse atla yiyorum. Yemedi. Filimizi oynayacağız ama önce şunu yiyelim. Sonra. Şimdi filimizi oynuyoruz. Dürtüklüyor. Fili kaçıyoruz. Bir daha kaçıyoruz. Şimdi o piyonu yiyeceğim. Korumazsa yerim. Fille koruyacaktır tahmin ediyorum. Yo, işte korudu. Peki rok yapalım. Ters taraftan ve sürüş yapacağız. Gerçi rakibin piyonlarının sürüşü iyi aslında. Hata mı yaptık? Neyse şuradan bir tane alalım. Biz bu oyunu hata yapıyoruz yalnız. Fil istiyor. Niye görmedik onu? Biz bir şey isteyelim oradan. Ne isteyeceğiz ki? Düşünelim bakalım. Neyse. Alacağız bu piyonu, alacağız mecbur. Yapacak bir şey yok. O da bizi alacak. Vezirimizi oynadık. Kötü bir gidişat var. Kale isteyelim. Saçma sapan hamle yapıyoruz ya. Saçma sapan hamle yapıyoruz ya. Göz göre göre veriyoruz taşlarımızı. Bonkörce veriyoruz. Hoppa, onu da yedi. Şah oynadık. Şah dedi. Şahı kaçtık. Rok yaptığımız yerden ayrılıyoruz. Bir şah daha diyecek şimdi. Aynen. Şimdi ne yapacağız? Kaçacak yer yok değil mi? Terk ya. Üf, aman. Hepsinin yüzünden. Neyse. Yapmıyorum maç. Bıraktım. Şuradan bayrak yapalım. Şu yorumları bir okuyalım. Evet. Vallahi turnuva tat vermedi ya. Zaten yeterli depolama alanı yok dedi saçma sapan. O da beni birazcık sıktı. Evet bakalım. Birinciyle oynuyorum. Başarılar kardeşim. Ezdi. 2-210. Gene iyi dayandım. Şu oyunda berserk atmamak lazım. Ah la gene bir geldi. Yeniyor sayılırdım. Hoş geldin. Hoş bulduk falan filan. Yeni mesajlar geldikçe aşağı gidiyor. İlk geliyor bakalım. Selam falan filan. Başarılar dilemişler. YouTube kanalına abone olun demişiz. Başarılar kardeşim falan filan demişler. Güzel. Herkesin ayağına sağlık diyelim o zaman. Herkesin ayağına sağlık. Tebrikler dedik. Teşekkür ettik herkese ve gönderdik. Turnuvaya tekrar katılalım mı? Hadi son bir maç daha yapalım da moralimiz yerine gelsin işte ise. Haydi.
Gelecek mi? Maçlara bakalım mı? Amon'la Aprikot oynuyor. Vay be, zevkli maç. Evet. Güzel oyun oluyor. Şah dedi, kaçtı. Kaçtı. Kale oynandı. Kale oynandı. Piyon oynandı. Kale arkaya kalktı. Güzel. Beyaz sanki iyi. Beyaz bir miktar daha iyi sanki. Evet. Beyaz iyi durumda. Bakalım kim kazanacak. Evet. Biz Alperen'le tekrar oynuyoruz. İyi bari. Moralinizin yerine gelmesini istiyorsanız Alperen'le maç yapın arkadaşlar. Yani moralinin yerine gelmeyi isteyen varsa Alperen'le mutlaka maç yapsın. Müthiş moral aşılar size. Çok mutlu hissedersiniz kendinizi. Hadi Alpoş. Piyonları oynuyor. Hunharca oynuyor. Piyon oynuyor herif. Yiyeyim yiyeyim hadi. Normalde gıcıklık yaparım da yapmayacağım. Bir şah diyeyim bakayım ne yapacağım. Bir de yeniliyormuşum. Vay be. Aldım seni. Atla al. Atla aldı. Atımı oynadım. <clears throat> Film oynayacağım birazdan. Uyarayım da. Film oynadım. Aslında oraya oynamamak lazım da neyse hadi bakalım. <clears throat> Ne o? Vezir oynadı öyle mi? Niçin? Tamam şöyle oynadım ben de. Fili oynadın. Alırım. Sen de vezirle 30 kere hamle yapmış olursun. Ne yapalım? Vezirimizi mi oynasak? Bir rok. Önce rok. Piyon oynadı. Bir vezir tehdidi yapalım mı? Tekrar eski yerimize döneceğiz de yine de yapalım bakalım. Belki hata yapar. Yok be, iyi hamle bu ya. Veziri kötü yere oynaması lazım. Yo, iyi yere oynadı. <laughs> Piyon sürüyor. Vatandaş piyon sürüyor ya maşallah. Yani gerçekten bu nasıl vatandaş bunlar? Evet. Bir daha sürecek şimdi. Sürmedi. Atımızla vezir isteyelim. Şimdi o beni yiyince ben de onu yiyeceğim. 7 yedim, ver atı dedim. Kaçtı. Bir daha dürtükledim atı. Şimdi atın kaçacak yeri galiba yok. İşte böyle rakibi hataya zorlayıp bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ne yapalım? Alperen'le oynuyoruz sonuçta diye bir laf vardır. Güzel tercih yaptı yalnız. Hiç değilse madem taş kaybediyorum. Şöyle bir geçerken alayım da bir şok olsun. Geçerken almayı bilmiyordur kesin. <laughs> Piyon istiyor. Alsın o piyonu ya. O piyonu alsın. Aldı. Vezirimizi artık oyuna soktuk. Vezirle şah çeker bu kesin. Kesin şah çeker. Çekmedi. Tamam. Gel kaleleri kırışalım kardeş. Kırışmayacak. Kırışmazsan daha kötü. Kırışacaksın işte. Kırış.
Haydi. Hadi oğlum ya, bu kadar düşünülür mü? 2+1 oyunda bu kadar düşünülür mü ya? Oho. Hangi dünyada yaşıyoruz ya? Bu ne şimdi? Kaleyi yiyorum deli. Ulan sana bir oyun çekmek lazım da. Hadi bakalım. Yedim seni. Ye atı ye. Ha, atı yedin, tebrikler. <laughs> Of Alperen of. Şöyle kalemi koruyayım ben, o at yedim diye sevinsin yazık. Ye atı ye. Heh, aferin. Şah. Bir şah daha. Kale kaybetti. Onu yiyeyim mi, mat olur mu? Mat olmuyor ki. Neyse bir şah diyelim bakalım. Vezir gelsin önüne. Ulan vezirleri kırışıp neyse bir vezir kırışalım. Sonra kaleyi yiyelim. O benim piyonumu yiyince de geri döneriz. Hoppa. Şimdi istersen çık vezire. Yes. Oyun sende. Şu piyonu yiyelim de. Yakışsın. Kaleyi istiyorsun öyle mi? Ulan şeytan diyor ye o kaleyi. Yeme lan yeme, yenir mi o kale? Verilir mi o kale ya? Piyonları toplaşalım. Oyunu kazanalım. Hadi terk et, terk et, hadi terk et. Aldık şah. Aldık. Bunu da aldık şah. Kaç. Piyonu sürüyorum ben. Sen ye kaleleri ye. Oh aferin lan. Nasıl biliyorsun lan kale yemeyi sen? Vay seni gidi seni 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 seni. Kale yemeyi de öğrenmiş. Bak bak bekleyecek bak. Bir zamanlar ona yapılmış çünkü böyle beklemişler. Deli deli. Sürdük. Aldık vezirimizi. Bir şah dedik. Ve mat yaptık. Hadi kaç mat olacaksın hadi. Zınk. Ne oldu? Paşinyan ne oldu Paşinyan? Ne oldu? Evet. Liderlik tablosu belli oldu. Birinci Amon, ikinci. Yok. Birinci Amon mu? Dur bir daha bakalım. Şöyle. Birinci Amon, ikinci Aprikot, üçüncü Turgut olduğu sıralamamız değişmiyor nedense. Tebrik ediyoruz. Şöyle ben de kendi kafamı şuraya koyayım. Gülümseyeyim bakayım, bir ekran görüntüsü alalım. Bir daha alalım, belki yanlış çıkar. <laughs> Çok güzel gülümsedim. Çok teşekkürler. Haftaya tekrar görüşmek üzere. İlk videomuzda bir sıkıntı oldu. Ondan dolayı iki videoyu birleştireceğim. Çünkü ilk videoda birazcık hata verdi. Birinci video ile ikinci videoyu birleştireceğim ve o şekilde atacağım. Kendinize çok dikkat edin. YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.